Herkese yepyeni bir günden, yepyeni bir videodan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün yine sizlerle beraber Borsaistanbul üzerinden birkaç hisseyi yorumlayacağız. Borsa İstanbul'a bakıp yorumlar yapıp değerlendireceğiz. Siz de videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şu aralar video çekmeye çok istekliyim. Sizlerin de sayesinde hem beğeniler atıp hem de abone oluyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Bunu benden esirgemediğiniz için diyelim. Biliyorsunuz Borsa İstanbul'da pazartesi günü bir düşüş yaşamıştık. Bugün çarşamba 13.09.2023 olarak devam ediyoruz ve Borsaistanbul pazartesi olan düzeltmesi, bana göre düzeltme değil tabi. Bana göre küçük bir düşme. Düşmesinden sonra yukarı yönlü hareketine tekrardan yavaştan başlamış gibi görünüyor. İsterseniz öncelikle hızlıca Borsaistanbul'u şöyle bir bakalım, değerlendirelim. Daha sonra bunun üstünden devam ederiz. Borsa İstanbul'da demiştik işte şu an bir direnç noktasına geldik. Twitter'da da herkeste bir beklenti var. Cumartesi ya da pazar günü yayınlamış olmam lazım o videoyu. Yukarıya da eklemişimdir. Yukarıdan girip izleyebilirsiniz. O gün şöyle bir düşüş geldi. Bakıyoruz. %2'lik bir düşüş geldi. Ardında burada yani 8160 bantlarında aşırı derecede bir takılma gördük. Tekrardan alış geldi zaten. Ben dediğim gibi yani o gün demiştim işte çok fazla aşağı yönlü bir düşüş beklentisi mevcut. Hani ben bu kadar derinleşeceğini düşünmüyorum. Derinleşse derinleşse 8000 bandına kadar derinleşir demiştim. Maksimum derinleştiği nokta ise 8080 oldu. Ha ben biraz daha derinleşmesini, yani şu çizdiğim oka kadar gelmesini beklerdim ki buralar gayet olumlu noktalardır benim için. Yani buradan dönmesi, şu EMA 100 band 50 bandından dönmesi çok daha olumlu olurdu benim için. Şimdi neden diyecek olursanız hem buraları teyit etmiş oluruz hem de burada hacimlenip güçlü bir yukarı yönlü 8600 daha sonra 9000 bandına doğru giderdik diyelim. Şimdilik böyle görüntü. Karışık seyirli hala olumlu bir senaryo görünmüyor Borsaistanbul üzerinden ama hala alıcılı bir piyasadayız. Biraz satış baskısı da mevcut sabaha göre. Şu an saat 12. Sabah biraz daha alıcı yüksek orandaydı. Şu an biraz da satış baskısı mevcut. Belki akşam saat 5'e 6'ya doğru da tekrardan satış baskısı gelerek aşağı yönlü tekrardan deneme yapabilirler. Bunlara da dikkat etmekte fayda var. Benim beklediğim düzeltme tam olarak buraya kadar gelmezse de buradan işlemime tekrardan başlarım diyeyim. Borsaistanbul üzerinde diyeceklerim bu kadar. Çok fazla bir şeye gerek yok. Zaten dün değerlendirmiştik. Bir tane şöyle bir hisselere bakalım. Katılımevim. Biliyorsunuz katılım evimde demiştik yine tekrardan destek noktasına geldi. O geçen günkü döndüğü noktaya.
Buralardan tekrardan bir tepki alması olası. Hemen zaten gördüğünüz gibi buradan bir tepki aldı. Buradan aldığı üçüncü tepki oluyor. Yani burası katılım evim için artık benim de belirttiğim gibi parçalı alım noktaları, hatta yani alım noktaları olarak görülebilir. Burası şu an tekrardan kırılmadığı için. Burada konsolide olacaktır. Konsolide olduktan sonra artık yukarı yönlü işlemlerine devam edebilir. Tabii ki tahtacı ve borsanın da yönüne bağlı olarak diyelim. Belirttiğim gibi baştan da burada yaptığım yorumlar tamamen teknik analizlere dayanmaktadır ve kişisel yorumları içermektedir. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermemektedir. Hem ben de öğreniyorum, sizlere de bildiklerimi paylaşıyorum. Bunların hepsi risk içermektedir. Özellikle Borsaistanbul, BIST ve bazı türev işlemleri çok riskli işlemlerdir. Lütfen buralarda işlem yaparken kendi kararlarınızı, kendi risklerinizi profesyonellere danışarak alınız diyelim. Katılım evimde de burada bahsettiğimiz gibi senaryo şu an mevcut. Hemen Kozal'a bakalım. Kozal işlemde ben bir dün işlem yapmıştım. Short işlem. Şuradan zaten tepki almıştı. Short işlemle beraber benim belirttiğim noktadan artık zaten hani bunu taşıdık. Artık buradan da bir satış gelmesi gerekiyordu mantıken. Şimdi buradan aşağı yönlü bir konsolide bölgesi gelecektir. Artık zirveyi kırdık. Zirveyi kırdıktan sonra da çok hacimli bir alış geldi. Konsolide olduktan sonra tekrardan yukarı yönlü artık işlemlerine devam edebilir Koza Altın. Şu an için senaryo böyle. Takıldığı nokta 33, 34 bandı. 34 bandı bunun için önemli bir direnç oldu. Zaten gördüğünüz gibi direkt iğne atmış, nokta atmışız yani. Şu an için takıldığı bir sonraki direnç ise 32,5 bantlarına denk geliyor. Koza Altın için karlı bir işlem diyebiliriz. Kale Seramiğe bakalım. Kale Seramik de aynı şekilde gördüğünüz gibi günlük bazda şu an hareketli ortalama 20'sine takılmış durumda. Zaten bir önceki döndüğü destek noktasında tam 95-94 bantları. Buradan bir kere daha döndü ama doji yıldızı attı burada. Tam hacimli bir işlem gelmedi. Şu an için senaryolar şurada Kale Seramik'te yanılmışız. Hemen gösterelim. Kale Seramik'te demiştik ki buradan aşağı yönlü tekrardan kırılmasını beklemiyoruz. Buradan artık yukarı gider diye düşünmüştük. Ama tekrardan aşağı yönlü bir 95'e doğru çektiler. Şu an tekrardan bu destek noktasını deniyor. Ben yine buradan tepki alacağını düşünüyorum. Eğer Borsa İstanbul'da dönerse buradan tekrardan yukarı yönlü hareketine başlayabileceğini düşünüyorum Kale Seramik için. Yani burayı defalarca gördüğünüz gibi destek noktası olarak seçti. 3 defa. Zaten bunun altına da şu an hareketli ortalama 20'de günlükte destek sağlıyor bizim için. Buradaki artık senaryo buradan gördüğünüz gibi kırılımla beraber tekrar aşağıya düştü. Buradan artık bir sonraki senaryo yukarı yönlü ilk gideceği nokta 103 olur. Burada durmadan 111 bantlarında, 112 bantlarında tekrardan bir satış gelir Kale Seramik için.
Şimdilik Kale Seramik'te bekleyeceğiz, göreceğiz. Buradan alım tepkisi gelecek mi? Şu anki olduğu nokta işlemleri denenebilecek bir nokta aslında bakacak olursanız. Çünkü bir öncekinde eğer tepki geldiyse tekrardan bir tepki gelmesi beklenebilir. Kale Seramik için senaryolar bu şekilde. Zaten şirkette önemli bir şirkette bizim için. Kale Seramik için diyeceklerim bu kadar. Buralardan hisseyi takip etmek, tahtayı takip etmekte fayda var. Takipten sonra zaten işlemlerin nasıl yukarı yönlü gidip gitmeyeceğini kontrol ederiz. Yorumlarda görmüştüm, Borusan Mensan'ı analiz edebilir misin diye bir teklif gelmişti. Tabii ki hemen sizlerle beraber şöyle hızlıca Borusan Mensan'a da bakalım. Ya ben açıkçası bu kadar yükselmiş hisselere pek bakmıyorum ama yorumlarda olduğu için de bakmak istedim. Borusan aslında gel şöyle bir detaylı bakalım. Dönem karlılıklarına bakalım hemen. Öncelikle Borusan için, yani yorumlarda gelmişti Borusan'ı inceler misin diye. Şöyle hızlı bir temel analiz yapalım. Neler var neler yok diye. Daha sonra teknik analiz yapıp bunun detaylarına inelim biraz. Borusan'ın önümüzdeki dönem önceliği karlılığı büyümek olacakmış. 2025'e kadar 39 milyar TL yatırım yapmayı planlamışlar. Şimdi bunun önemi ne demek? Aslında Borusan bir sonraki hedefi olarak yatırımlılığını ve karlılığını büyütmek olarak planlamış. Yani şu an eğer temettü veriyorsa tam bilmiyorum. Belki temettü karlarını kısabilirler ama bir sonraki karlılık oranlarını arttırdıkları için şirket için çok daha olumlu olacaktır. Eğer dedikleri gibi 39 milyar 40 milyar TL'lik bir yatırım yapacaklarsa bu Borusan'ın bir sonraki iş hamleleri için çok daha büyütecektir ve karlılık oranlarının büyümesiyle şirketin bir sonraki gideceği zirve çok daha ileriki bir zirve olacaktır. Şu an gittiği 920 zirvesinin çok daha ilerilerine gidecektir diyelim. 2022'de gördüğünüz gibi 106 milyar lira ciro elde etmişler grup. 154 milyar ciroyu da 2000 yani bu yıl içerisinde 2023 yılı içerisinde de 154 milyarlık bir ciro öngördüğü mevcutmuş. Borusan çelik sektöründe dünyanın en büyük üreticilerinden ArcelorMittal, enerjide ise Alman AG ile ortaklığı bulunan bir şirket zaten biliyorsunuz. Yani aslında Borusan'ın temel analizde baktığınızda her şeyi çok olumlu görünüyor. Borusan önümüzdeki dönem stratejisi ve yatırım planlarını açıklayan Kafadar, geçen yıl ciro açısından iyi geçmekle birlikte karlılıkta çok iyi gerçekleşti demiş. Sektör bazında da zaten gördüğünüz gibi 13.9 milyar liralık yeni bir önceki yılın yaklaşık 3 katı FAVÖK elde etmişler. Bu çok önemli bir şey. Vergi öncesi karları ise 9.7 milyar lira olmuş. Yani şu an Borusan aslında baktığınızda Borsa İstanbul'da en fazla karlılık açıklayan şirketlerden biri olarak duruyor ve kendi sektörü içerisinde de çok sağlam bir şirket. Bu şekilde kendini büyütmeye ve karlılık oranlarını büyütmeye devam ederse temel analizle Borusan'ın ilerideki fiyatları şu anki fiyatlarına kıyasla çok ucuz kalacaktır diyelim. Gördüğünüz gibi zaten buraları isterseniz siz de okuyabilirsiniz. TradingView'den zaten giriyorum. Buraları okuyarak şirketlerin temel analizlerini ve yatırımlarını, ileriki yatırımlarını değerlendirerek gelecek yıllara yatırım yapmak en iyi yatırım yöntemidir diyelim ve bunu kapatalım. Gördüğünüz gibi tekrardan 2022-2024 yılları arasında 12 milyar TL yatırım yapmayı planlıyor. 2022'de de 82 milyar TL konsolide net satışı hedeflemişler. Zaten hedefledikleri konsolide net satışın %74'ünde şu an ulaşmış görünüyorlar. Bununla beraber şu an için Borusan'ın temel analizi yani gerçekten çok önemli. Çok iyi ve sağlam duruyor. Borusan Mensan yine aynı şekilde ABD'deki imalat kapasitesini 50 milyon TL yatırımla 400 bin tona çıkaracak bir hamle gerçekleştirmiş. Gördüğünüz gibi bu haberler evet 31 Mart 2022, belki diyeceksiniz neden yani eski haberlere bakıyorsun. Eski haberlerde aslında geleceğin habercisi olacağı için o dönemden fiyatlanan bir Borusan ilerideki yapacağı yatırımlarla daha da fiyatlanacaktır ve daha yüksek kar oranlarına ulaşacaktır. Şimdi teknik analizlere biraz dönelim. 4 saatlikte pek bir şey görünmüyor açıkçası. Daha yeni yükselişten düşmeye başladığı için bizim için şu an önemli noktalardan biri direnç olarak 59.595 noktası, bir altında ise zaten destek noktamız olarak bir altında ise destek noktamız olan şurası bizim için 514 bantları çok önemlidir diyelim. Tavandan bir bakalım. Yüzde kaçlık bir düşüş gelmiş. Şu an %30'luk bir düşüşle beraber tavandan düşüş mevcut. Günlük bazda değerlendirmek istiyorum. Borusan'ın daha çok şey görünüyor günlük bazda. Şu an için günlük bazda Borusan'ın bakın nerede takıldığına çok iyi bakıyoruz. Borusan bir önceki günde de olduğu gibi, yani dün Salı 12 Eylül'de olduğu gibi tekrardan hareketli ortalama 20'ye takılmış durumda. Hareketli ortalama 20'den şu an bir tepki alıyor. Bir tepki alıp yukarı yönlü işlemlerine devam etmeye çalışıyor. Ama satış baskısı da üzerinde çok yüklü bir şekilde mevcut. Eğer buranın kırılımı gelirse bir alttaki destek noktasına doğru düşüş gelebilir. Şuraya doğru %5'lik %6'lık bir düşüş gelir ve bir tık düşen trende girmeye başlamış olur Borusan. Ama eğer buradan tepki almayıp, yani pardon buradan tepki alıp yukarı yönlü kendini 670'in üzerine atabilecek bir bar açarsa, şuradan şöyle %4'lük %5'lik bir bar açıp 4 saatlik veya günlük kapanış yaparsa buradan artık çok daha olumlu senaryolar çizebiliriz Borusan için. 670 üzerinde tutunması hem kendinin 20 hareketli ortalamadan yukarı yönlü gittiğini gösterir, hem de sağlam bir şekilde durduğunu gösterir. Tahtanın bu da yukarı yönlü hareketlerine devam etmesi için çok olumlu bir senaryo olacaktır bizim için. Ha olmadı, bir alttaki senaryoya düştük. Eğer buradan gelip buradan bir tepki alarak yukarı yönlü giderse de tekrardan hala olumlu senaryodayız diyebiliriz. Borusan'ın En kritik düzeyi ise buradan bir kırılım gelip şuraya kadar düşerse, 515 bantlarına kadar düşerse ki burası zaten hareketli ortalama 57'e denk gelecektir. Şöyle %15'lik bir düşüş tabi bu günler içerisinde olabilir. Böyle bir düşüş gelirse düşen trende girmiştir demektir ve kendini konsolide dönemine girer. Biraz konsolide olduktan sonra yukarı yönlü hareketlerine tekrardan bakabiliriz. Şimdi 3 senaryo mevcut. Birinci senaryomuz çok olumlu. Tekrardan kendini 670 üzerine atarsa hareketlerine devam edecektir yukarı yönlü. Aşağı dönüp 595 bandında tutunup 595 bandından kendini yukarı atarsa yine olumlu yönlere bakarız ve yukarı yönlü hareketlerine devam etmesini bekleriz. Bir sonraki olumsuz senaryomuz ise 518 bandına düşüp 618 Fibonacci bandından dönerse buralarda bir düşüş trendi mevcut diyebiliriz. Tabii ki oradan aldığı tepkilerle beraber tepe kırılımlarına da bakarız Borusan'ın. Şu an şöyle bir de botumuza bakalım. Botumuzu kısaca bir değerlendirelim. Botta gördüğünüz gibi aslında benim çizdiğim direnç noktasında, pardon destek noktasında, yani 595'te şu an için PMAX bandı bulunuyor zaten. Yani botun gördüğünüz gibi şuradan mavilimini kırmış ve aşağı yönlü hareketine başlamış. PMAX bandı dönüyor, duruyor. Genellikle burası da çok önemli bir destek noktası olacaktır. Bahsettiğimiz gibi hiç bota da bakmamıştım. İyi ki de bakıyoruz. 595 şu an için botun da teyitiyle beraber bizim için çok önemli bir destek noktası oldu. Tabii ki hareketli ortalamanın kırılımıyla buraya bakacak oluruz. Hareketli ortalama kırılmazsa hiç buraya bakmayız bile. Gördüğünüz gibi ilk zaten alı çok önceden vermiş. Buradan bize bir long işlem girdirmiş 83'ten. 83'ten beri işlemini tutuyor bot şu an için Borusan'da. Buradan da sat vereceğini düşünmüyorum Borusan için. Şimdi dikkatimi çok kısa bir şey çekti. Buna da değinip hemen videoyu bitireceğim. Borusan'ın gördüğünüz gibi fiyatlanması çok yüksek olmuş zaten. Muhtemelen bunun karlılık oranları da büyümüştür. 83'ten hatta yani Mayıs'tan itibaren şöyle gördüğünüz gibi çekecek olursak Mayıs'tan alacağım düşüşten. Gördüğünüz gibi %800'lük bir kar oranı mevcut. Borusan'ın buralarda konsolide olması beklenebilir. Ama şöyle bir şey de dikkatimi çekti. Borusan'ın acaba bedelsiz fiyatı ne kadardır diye baktığımda 14.136'lık bir bedelsiz potansiyeli mevcut. Yani şirketin bahsettiğim gibi temel analizlerine de bakıp ileriki durumlarda şirketi elinizde tutmak ve uzun vadeli tutmak istiyorsanız Borusan aslında çok güzel bir şirket olabilir sizin için. İleride şirketin büyüyüp daha da karlılık oranını sağlayıp bir de üstüne bedelsiz koyduğunda ileride sizin için çok önemli bir temettü hissesi olabilir. Hatta çok güzel karlar bırakan bir şirket bile olabilir bu yatırımlar ve bu şekilde bir bedelsiz potansiyeline sahipse diyelim. Yani gördüğünüz gibi aslında çok bir değerlendirmemizi almadı. Siz de eğer şirketlerinizi bu şekilde değerlendirir ve yorumlarsanız daha iyi yatırımlar yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir kişinin yorumuyla beraber Yorumlara bırakmıştı. Çok güzel bir şirket incelemesi yaptığımı düşünüyorum ben Borusan için. Her türlü senaryoyu sizin için gözler önüne serdik. Tabii ki bunda çok farklı faktörler de mevcut. Borsa İstanbul'un aşağı ve ya da yukarı yönlü hareketleri de Borusan'ı etkileyecektir. Şu anki senaryolarımız böyle. Bedelsiz sermaye arttırımının eğer onaylanıp ya da başvurusuyla beraber artışına da hız katabilir Borusan. Bunun yanında diyeceklerim bu kadar. Tekrardan hatırlatmam gerekirse burada yaptığım teknik ve temel analizler tamamen kişisel yorumlara dayanmaktadır ve hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermemektedir. Lütfen kendi yatırımlarınızı alırken kendi risklerinizle karar veriniz ve bir profesyonele danışınız diyelim. Şimdiden herkese iyi günler, bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bol yeşilli günler.